Devlet Su İşleri tarafından ihalesi yapılan yedi adet sulama kuyusunun elektrik malzemeleri yüklenici firma tarafından ilçemizde gönderilmeye başlandı. Ekiplerimiz gelen malzemeleri teslim aldılar. Temizlik hizmetlerinde bulunan yol süpürme aracımız ile hafta boyunca ilçemiz yollarında temizlik çalışmaları yürütüldü. on sekiz Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitlerimizi Anma Günü münasebetiyle ilçemiz Alaaddin Keykubat Halk Kütüphanesi Konferans Salonu'nda program düzenlendi. Belediye Başkanımız Ahmet Oğuz Bakır düzenlenen yarışmalarda dereceye giren öğrencilere ödüllerini verdi. Çarşı içerisinde ekiplerimiz su ve kanalizasyon bağlantısı sonrasında bozulan yolda kilitli parke taş ile onarım çalışmaları gerçekleştirdiler. Çalışanlarımız, doğal gaz hattı kazı işlemleri sırasında yol kenarlarına bırakılan kilit parke taşları toplayarak temizlik çalışmaları yürüttüler. Ekiplerimiz Serenler Mahallesi, Okul Yolu Caddesi üzerinde ikinci etap TOKİ konutlarının bulunduğu bölgede yol bakım onarım çalışmaları yaptılar.